Ada Merkez Yörükali Plajı yerleşkesinde yanma olduğu ve yangının ormana sirayet ettiği şeklinde ihbar alıyoruz. Anlaşıldı, tamam.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi adaları olası bir afete hazır hale getirmek için Heybeliada ve Büyükada'da tatbikat gerçekleştirdi. Tatbikata İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin farklı birimlerinden çok sayıda personel katıldı.
İstedik ki e, şu andaki seviyemizi bir görelim. Buradaki bir yangın tatbikatıyla bundan sonraki yapacağımız tatbikatlarda ve çalışmalarda eksiklerimizi bir tespit edelim ve bunları giderme yoluna gidelim.
Öncelikle bir hazırlık toplantısı yaptık. Bugün de yaklaşık onun üzerinde İ B B birimimizde ve dış kurumların birinci Ordu Komutanlığı ve Kıyı Emniyetinde katılımıyla tatbikatımızı icra ediyoruz.
Büyük bir afette özellikle ya da yüksek hızlı rüzgarlarda erişilmesi çok mümkün olmayan bir e, lokasyon. O yüzden burada her türlü reaksiyon çok önemli.
Gerekiyor böyle tatbikatlar. Çünkü burası orman. Bütün her taraf kurumuş zaten. Kuru otlarla dolu.
Bir yangın çıkma ihtimali daha yüksek başka yerlere nazaran. Onun için bu tatbikatlar daha bir faydalıdır yani.
On altı milyon için çalışıyoruz.